Bizler Kızılcahamam Belediyesi Araç Amirliği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda kış şartlarına yeterli sayıda araç, ekip, ekipman ve personelimizle hazırız. Yeter ki ilçemize kar bereketiyle yağsın. Bizler gerekeni Kızılcahamam Belediyesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda layıkıyla yapacağımızdan kimsenin hiçbir şüphesi olmasın.
Kızılcahamam Belediyesi olarak bizler Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Park Bahçeler Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü olarak içinde bulunduğumuz kış mevsiminin getirebileceği olumsuzları önlemek için gerek araç ve gereç konusunda, personel konusunda hazırız. Kurak geçen yaz sezonunun sonunda inşallah bereketiyle gelecek olan kar yağışı ve soğuk kış mevsiminde her zaman olduğu gibi gece ve gündüz ilçemizin ve mahallelerimizin hizmetindeyiz.